Link Eren'den herkese selamlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber çok güzel bir videomuza karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Star Hediye açılımımızın yirmi birinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir seri olmaya devam ediyor arkadaşlar. Bugün de yine güzel güzel biriktirdiğim Star hediyeleri var. Yine açacağım Star hediyeler var. Daha sonra da arkadaşlar dükkana geliyorum. Ve burada da arkadaşlar E, tekliflerde de efsanevi Star hediyesi gelmişti. Ben sizin için bunu beklettim arkadaşlar. Videoya açmak için o şekilde yapmış oldum arkadaşlar. Her neyse, videomuza geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirim zillerini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi o zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Let's go. Arkadaşlar ilk başta şurada bir Angelo karakterimizi görüyorsunuz. Bunu alacağız arkadaşlar. Çok az kaldı zaten. Brawl Pass'e geliyorum. Buradan arkadaşlar yüz kredi vererek Angelo'muzu arkadaşlar hesabımıza alıyoruz. İlk başta bununla bir başlayalım arkadaşlar. Ve Angelo'muzu aldık görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar şu anda ilk stratejimizde karşınızda et Ender, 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 Süper Ender, Süper Ender geldi maalesef arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda diğer stratejimizde karşınızda et Ender, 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 Ender maalesef. Arkadaşlar şu anda son stratejimizdeyiz. Hemen Brawl Pass'e gideceğiz. Evet, Ender, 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 Ender maalesef arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda Brawl Pass'teyim. Hemen birinci kademedeki Brawl Pass'e baş, ay, Star hediyesiyle başlayalım. Ender, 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 Ender arkadaşlar ilk baştaki maalesef. Hemen üçüncüsüne geçtim arkadaşlar. Ender, en, Süper Ender, Süper Ender oldu. Ender, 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 Ender maalesef arkadaşlar. Yedinci kademenin Star hediyesi. Ender, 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 Ender maalesef. Hemen dokuzuncu kademeye geçiyorum. Ender, en, Süper Ender. Abi destansı olur musun abi? Artık bir destansı olması lazım. Ender, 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 Ender arkadaşlar. on üçüncü kademenin Star hediyesi Ender, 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 Ender. Yeter abi. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Bu sefer geliyor. Geliyor. Ender, Ender, en, Süper Ender. Yok abi. Ve son Star hediyesi arkadaşlar. Ender, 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 Ender. Maalesef kötü bir açılış oldu. Evet arkadaşlar şu anda efsanevi Star hediyesindeyim. Hemen hızlı bir şekilde bastım arkadaşlar. Ve şu anda efsanevi Star hediyesi önümde görmüş olduğunuz gibi. Like'larınızı attıysanız, aboneniz de olduysanız arkadaşlar inşallah bunun içerisinden güzel bir kostüm çıkar. Destansı bir kostüm bekliyorum. Güzel bir. Hadi bakalım. Bastım. Abi hiçbir şey çıkmadı. Hiper şarj geldi. Arkadaşlar çok küçük bir şeyden de bahsetmek istiyorum. Evet biliyorsunuz ki bir önceki bölümümüzde, yani yirminci bölümümüzde arkadaşlar demiştim ki size destansı kostüm önerir misin arkadaşlar, alacağım demiştim. Bir üç arkadaşımız falan önermiş. Birkaç arkadaşımız daha bu yorumlar arkadaşlar bu videonun yorumlar kısmına e, destansı kostümlerin istediği kostümü yazsın. Artık seçeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu anda yan hesabıma geçtim. Bu arada arkadaşlar sizlerden istediğim like sayısı şöyle bir otuz iki like atarsınız. Çok sevinirim arkadaşlar. Hadi o zaman devam edelim. Arkadaşlar şu anda yan hesabın ilk hediyesi End, Süper Ender.
Süper Ender geldi maalesef arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda yan hesabın hemen ikinci star hediyesindeyiz. Ender, Süper Ender destansı, destansı maalesef arkadaşlar. Ne geliyor? B D P katlayıcısı. Evet arkadaşlar, şu anda son star hediyemizdeyiz. Hemen Brawl Pass'e ineceğiz. Ender, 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 Ender maalesef arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda Brawl Pass kısmına geldik. Hemen ilk kademeden başlıyorum arkadaşlar açılımlara. Ee, yan hesap biraz beni üzmüştü derken, ay, ana hesap beni birazcık üzmüş derken destans çıkarttık ve e, Cine bir tane arkadaşlar e, spreyini mi çıkarttık? Yani öyle bir şey oldu sanırım. Hemen devam edelim arkadaşlar. Buralarda bir şeyler çıktı. Aa, bir tane daha destansı geldi. Güç puanı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar oruç tutuyor musunuz? Tutuyorsunuz. Onları da yorumlarda bekliyorum. Ee, nasıl geçiyor oruçlarınız? Veya onu da söyleyebilirsiniz, yazabilirsiniz. Ben oruç tutuyorum arkadaşlar şu anda ve benim bayağı bir, yani çok da, yani zor olmasa da azıcık bir zor geçiyor arkadaşlar derken bir gizemli ne geliyor? Abi Miko'ya bir şey, rozet geldi maalesef. Devam arkadaşlar. Dediğim gibi benim, benim birazcık orta geçti, yani zor gibi, orta gibi, değişik geçti. Sizler de bu şekilde belirtebilirsiniz arkadaşlar. Onları da yorumlarda bekliyor olacağım. Arkadaşlar ve sona geldik. Efsanevi Star hediyesini açacağız. Hemen üzerine bastım arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda efsanevi Star hediyemiz geldi. İnşallah içerisinden güzel bir şey çıkar. Eğer abone olduysanız ve bildirim zillerini de tüm olarak işaretlediyseniz ve videomuza da like attıysanız hemen açıyorum arkadaşlar ve üç ve iki ve bir ve bastım. Aa, bir şey geliyor. Ve arkadaşlar Surge'e galiba, evet. El yapımı Surge kostümü geldi, gerçekten güzel. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi yorumlar kısmında da oruçsanız, yani orucum abi diyerek bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım, farklı videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.